Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ozan'la birlikte Skyblock çekiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim dördüncü video gelmedi arkadaşlar. Dördüncü videoyu şeyde izleyeceksiniz.
Ben de oynayacağım.
Ee, Ozan'ın kanalında izleyeceksiniz arkadaşlar.
Odana kalan ben diyeceksin.
Aynen arkadaşlar. E, çünkü arkadaşlar video silinmiş yanlışlıkla.
Aynen, video silinmiş.
Dördüncü video fazla izlediğiniz için.
Aynen.
Arkadaşlar ama beşinci video gelecek yani. Bu da beşinci video zaten.
Aynen.
Arkadaşlar biz azıcık geliştik böyle. Değil mi kardeşim? Hatta videoda demiştik adayı büyüteceğiz demiştik. Adayı da büyütüyoruz hatta şu an.
Aynen, hala da büyütüyoruz.
Aşırı derecede büyüttük hatta yani böyle alt tarafı büyük.
Aynen.
Hatta şurayı da ben büyütüyorum.
Aga önce birazcık daha büyütüp hemen göreve başlayalım. Aynen, sen o tarafa büyüt, ben de bu tarafa büyüteyim.
Tamam. Arkadaşlar e, bu serinin devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen. Aga buradan üç tane daha çekip artık başlayabiliriz. Sen taş toplamaya devam et.
Bende beş tane taş var şu an. yedi tane pardon.
Aynen.
Ben de oynayacağım.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kardeşim bağırıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağız. Kusura bakmayın. Aga video durdursana iki dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, devam ediyoruz.
Aynen arkadaşlar. Dışarı çıkamam artık ama sıkıntı yok yani.
Aynen.
Arkadaşlar bu video fazla uzun olmayacak. altı dakika olacak. Altı buçuk diyelim.
Aynen, altı buçuk dakika sonra kapatacağız arkadaşlar.
Altı buçuk yedi dakika olacak.
Ay ben şu tarafı kırıyorum. Bu tarafı da büyütürüz.
Kanka ben bizim orayı, yani benim kendi bölümümü bayağı büyüttüm.
Evet, tamam.
Böyle büyütüyoruz.
Tamam. Abi kapı sesi geliyor mu?
Yok, yok kardeşim.
Evet tamam. Videodan sonra çıkmışsın arkadaşlar.
Kanka ben bizim tarafı bayağı büyüttüm bak.
Aynen, orayı gördüm ben, iyiymiş.
Şimdi büyüttüm, genişletiyorum yani. Arkadaşlar buraya büyük ofis falan yapacağız.
Aynen. Aga şurada büyütelim.
O tarz yani. Ama geniş.
Şurada büyütelim aga, sonra videoyu bitiririz.
Kanka ben aynen. Şurayı da bitirelim önce.
Bitiriyoruz. Şurayı bir kapatsana ya.
Aynen zaten üç dakika olmuş.
Aynen üç dakika sonra bitiriyoruz.
Abi ben ne yaptım?
Arkadaşlar sizin adanızda size burada buradan başarılar.
Aynen, bizim de var arkadaşlar.
Aynen bizim aşırı derecede var. Alakası yok.
Ben öldüm. Girdim oraya. Neyse dur hemen şurayı da kapatalım.
Zaten video dört dakika olmuş şu an. üç buçuk oldu.
Hiçbir de ağaç kalmamış bu arada.
Kanka bu altıncı bölüm mü?
Ee, yok beşinci.
Doğru.
Aynen aynen beşinci arkadaşlar.
Aynen beşinci bölüm.
Arkadaşlar dört dakika olmuş.
Şu an tam dört dakika. Şu an tam.
Aynen.
Gördüğünüz.
Bu tarafı sen mi açtın aga?
Ne?
Bu, burayı sen mi açtın?
Nereye kardeşim? Göremiyorum ben. Bir dakika şuna geldim. Nereye bakayım? Aynen kanka.
Tamam.
Blok üstü açtım.
Orayı ben kapatıyorum.
Kapat kapat hadi gerekmiyor. Blok üstü açtım. Blok aldım oradan.
Ha tamam.
Şöyle on.
Arkadaşlar kusura bakmayın, fare sesi gelebilir tık tık diye. Kardeşim yapıyor da.
Kanka Yakup Can diyormuş ki bana çok fazla e, klavye sesi geliyor.
Ha, aynen.
Oğlum kanka Burak kanka adamlar Razer kullanıyor, videoya ses gitmiyor. Ben normal bir klavye kullanıyorum, videoya ses gidiyormuş.
Ha. Neyse ya olsun, bir şey olmaz. Kardeşim şurada yapar mısın? Kaç dakika olmuş arkadaşlar? beş dakika olmuş.
Evet. Azıcık daha oynayalım böyle bir iki dakika sonra sonlandırırız.
Yani iki dakika sonra kapatacağız.
Aynen. Kanka bir dakika ben şuradan bir şey yapayım. Kanka odun yok ya.
Abi.
Arkadaşlar şu gördüğünüz ağaçların üstü var ya arkadaşlar. Biz orayı videodan e, önce yani bitiririz, buraları temizleriz. Hatta şimdi temizleyeyim.
Aynen. Arkadaşlar burası tamamlandı artık. Ee, ikin, diğer bölümde artık burayı artık gölet yapacağız şu tarafa şöyle. Çitle falan koyacağız. Hatta ben şimdilik koyayım çiti.
Aynen arkadaşlar. Zaten bir iki dakika sonra videoyu da bitireceğiz hatta bir dakika sonra.
Aynen, bir dakika sonra video da bitecek.
Şurayı şunları toplayayım ben bitiriyorum.
Bu tarafları ağaç çekeceğiz değil mi?
Ha?
Aynen, bu tarafları falan ağaç çekeriz.
Abi bu toprakları ağaç çekeriz diye ben bıraktım bazen.
Toprak olsa abi, toprak yok bizde.
Aynen ya, toprak kıtlığı çekiyor.
Arkadaşlar toprak satın almamız gerek.
Arkadaşlar ee, bir videonun daha son bir videonun bir videonun daha sonuna geldik.
Aga aynen.
Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Oyun size kalmayın.